kırdığın kadehte kalan ömrümden ağlarsın içtiğin yılları bilsen Hicranla sararıp solan ömrümden ağlarsın içtiğin dalları bilsen Sefiller gücünü bende sınadı kimi kaçık dedi kimi bunadı Berduş eleştirdi sarhoş kınadı ağlarsın düştüğüm dilleri bilsen Arettim sakladım uğraşlarımı haberdar etmedim sırdaşlarımı Gizlemek isterken gözyaşlarımı ağlarsın seçtiğim yolları bilsen Felsefe böyledir divanelerde teselli aranır bahanelerde bir kadeh mey için meyhanelerde ağlarsın döktüğüm dilleri bilsen Ateşe su dedim göz göre göre Aklım zavallıydı duyguma göre bahtına şükrettim Mecnun bin kere ağlarsın düştüğüm çölleri bilsen